Merhaba arkadaşlar, yeni bir C Sharp dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C Sharp'ta F T P bağlantı kurup F T P'nin içinde yüklü olan dosyaları görüntüleyeceğiz. Ee, başlayalım. Yapmamız gerekenler e, üç adet text box ekleyelim. Hemen şöyle bir, iki dedik. Şöyle üç olsun. Bunları biraz uzatalım. Şöyle uzattık. Sonra bize e, bir adet buton lazım. Buton, bağlantı butonu. Şöyle hemen koyalım kenara. Bunu da büyütelim. Sonra e, label'larımızı koyalım. Label birimiz şurada olsun. Bu label birimizi kullanacağız. E, label hemen şuraya koyalım, iki. Koyduk. Label ikimize yazalım ki bu e, sunucu olsun. Sunucu. Geri çekelim. Bunu kopyala yapıştır yapıp hemen bir altına gelip buraya da kullanıcı adı diyelim. Kullanıcı adı diyelim. Biraz daha geri çekip bunu tekrar kopyala yapıştır yapalım. Sonra buraya da şifre. Bu şifreyi yazdıktan sonra password char'ımıza yıldız koyalım. Hemen neredeydi o? Bulalım onu. Aşağıda herhalde. Password char text. Tıklayalım şuna. Tıklamamışız. O yüzden görünmüyor. Hemen az yukarıda olması lazım. Neredeydi bu? Password char. Buraya yıldız diyelim. Bir de bunun e, text'ine şey yazacağız. Şunu yazalım. Text nerede? Text, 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 text. Hemen bulacağım onu. Evet, buldum. Buraya da yazalım ki F T P nokta slash slash diyelim. Bunu da yazdıktan sonra e, bir label daha ekleyip şunun karşısına bağlantı durumu diyelim. Bağlantı durumu olsun. Bu bağlantı durumu e, bağlı ya da bağlı değil diyeceğiz oraya. Şimdi şuna bir şekil verelim. Kırmızı olsun. Hemen şuradan. Hemen şöyle web diyelim. Şuradan kırmızı. Bağlantı durumu şu anda belirli değil. Şimdi butonumuza çift tıklayıp kodlarımızı yazmaya başlayalım. İlk önce e, butonumuza çift tıkladık ama burada public e, form birin üstüne bizim birkaç kod girmemiz gerekiyor. Biz onları girmeye başlayalım. E, ne diyelim burada? E, public partial class'ın altına list, evet, list List küçük büyük string dedik ve files eşittir new list string diyelim. List string deyip noktalı virgülümüzü koyalım. Tabii şuraya parantez açıp kapatmamız lazım. Bunu yazdıktan sonra kod aşamamıza geçebiliriz. Ben bunu en son size anlatacağım ne oldu. İlk önce gene e, try catch kullanıyoruz. İşlem çalışırsa, işlem çalışmazsa diye. Şimdi ilk olarak F T P adresindeki e, öğesindeki adres bilgilerine göre F T P bilgilerini çekelim. Şimdi burada F T P diyelim. Tabii bu F T P büyük yazmam lazım. F T P ha, yukarıda using kodlarımızı tanımlamadığımız için bunlar çıkmıyor. Using e, system nokta io diyelim. Bir de using system nokta net olsun. Şimdi deneyelim. Bunları tanımlamadığımızdan dolayı çıkmıyor. F T P gördüğünüz gibi direkt geldi buraya. Web request diyoruz. Request, yani yeni bir şey oluşturduğumuz için request diyelim. Eşittir F T P web request nokta create e, parantez içinde ne yapmamız gerekiyor? Text'te F T P adresimiz kaçıncısındaydı bizim? Textbox birdeydi. Onu belirliyoruz. S deyip burada F T P web request deyip nokta virgülümüzü koyuyoruz. Şimdi ise F T P'deki dosyaları alabilmemiz için sağlanacak komutu girelim. Şimdi e, request nokta e, method diyelim. Metot eşittir web e, web request diyelim. Request method hot metot nokta F T P deyip, tabi bu neden çıkmadı onu bir tekrar yazalım. Eşittir web metot nokta F T P F T P nokta list direction. Bu listeleyecek bize. İkinci burada e, gireceğimiz kod ise text'te kullanıcı adı ve text'te şifre değerlerini alması için gerçekleşecek. Request nokta credentials eşittir new new network credentials Hemen parantez içinde text box iki nokta text nokta e, yok virgül text box üç nokta text diyelim. Bunu bir önceki dersimizde de yapmıştık. Ee, eğer izlemediyseniz orada da izleyip öğrenebilirsiniz. Ee, şimdi F T P F T P web response diyelim. Web response eşittir. Yeni bir response tanımlayıp new new diyelim. Bunu yok. New dememize gerek yok. Parantez içinde e, F T P web response request nokta get repost response diyelim. Response. Parantezimizi açıp kapatıyoruz. Şimdi devam edelim. Stream e, response response stream diyelim. Response stream eşittir response stream yok. E, burada response olsun. Response'yi alacağız. Response nokta response nokta dedikten sonra buraya e, bir response nokta get e, response stream diyelim. Parantezimizi açıp kapatıp nokta virgülümüzü koyalım. Daha sonra e, buraya stream stream deyip stream reader, yani okutacağız. Reader. Reader'ımızı yazdık. Reader diye bir yeni tanımlayalım. New. New diyerek new stream reader parantez içinde response stream diyelim. Bunu da nokta virgülle kaydedelim. Şimdi ise while döngüsü ile F T P'den aldığımız dosyalara erişmeyi göstereceğim. O while diyelim. While'ımızı koyduk. I reader reader re, re, reader, biz reader yazmışız. Reader nokta end of stream diyelim. While'ımızın içine gelip application, yani şuradan application nokta do events diyelim. Sonra files add deyip reader reader nokta readline readline'ımızı çağıralım. Parantez açıp kapatıp nokta virgülümüzü koyalım. Sonra e, ki işlemimizde işlem tamamlandığına göre isteğimizi kapalıyor yapacağız. Onun için de çıkışlarımızı gerçekleştirelim. Response nokta close, yani çıkış yaptırıyoruz şu anda. Response Response stream close. Bundan da çıkışımızı yaptırdık. Son olarak da, da reader'dan çıkışımızı yaptıralım. Bundan da çıkışımızı yaptırdık. Şimdi ise bağlantı kurduğumuz için label'a durumlarımızı yazdıralım. Ee, label bir de bizim o durum şeyimiz. Text eşittir bağlandı yazsın. Noktalı virgülümüzü koyalım. Ee, peki bağlanmadıysa ne yazsın? Label bir nokta. Ha, yok, rengini belirleyelim. Fore color diyelim. Fore color. Ee, fore color rengi ne olsun? Eşittir color red olsun. Yok, green olsun. Zaten bir red tanımlamıştık orada. Green olsun. Şimdi ise for each ile, for değil, for each ile yapacağımız bir işlem daha var. Evet. For each dedik. Ee, burada yapacağımız işlem ise file listesinde atadığımız değerleri for each döngüsüyle list in dolaşarak elde etmeyi göstereceğim. Şimdi ise buraya içindeki kodlarımızı silelim. String diye bir tanım yapalım. String file in the in diyelim. E, files. Sonra for each'imizin içine gelip e, list box açmıştık. Aa, list box açmamışız biz. Buraya bir adet list box eklememiz lazım. Hemen şuradan list box'ımızı ekleyelim. <coughs> Dedikten sonra şöyle büyütelim. Ve şimdi buraya list box bir nokta items add ne yazacağız? File. Yukarıdaki for each'te belirttiğimiz şeyi. File. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Eğer bu işlemlerin hiçbiri gerçekleşmiyor ise ekranımıza message box bir nokta show o parantez içinde tırnak açıp ne yazsın? Hata. Noktalı virgül koyalım. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra bir programımızı çalıştırıp test edelim. Start diyoruz. Ve e, ben şuradan F T P şifremi hemen kopyalayayım. Buraya e, I P'mizi yazalım. Benimki herhalde şuydu. Tam hatırlamıyorum. Kullanıcı adı böyle. Bastık. Bekliyoruz. Bağlantı kurulacak mı? Gördüğünüz gibi bağlantı kuruldu. Ee, sağ tarafta da gördüğünüz gibi bilgileri aktardı bize. Listeleme bilgilerini falan. Ee, eğer hata yapsaydık burada bize e, try catch'te oluşturduğumuz şeyden hata verecekti. Gördüğünüz gibi F T P erişimimizde böylelikle bu dersimizde göstermiş olduk. Eğer bu projeyi indirmek istiyorsanız videonun açıklama kısmından indirebilirsiniz. İyi akşamlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.